Sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim, üçüncü konudayız bugün. Almanca Masal Okuluma hoş geldiniz. Rednerische Qualitätsmerkmale, konuşmacı kalite özellikleri. Kürze und Relevanz, kısalık ve alaka. Beschränken Sie sich auf das Wesentliche, gerekli olana kendinizi sınırlandırınız. Vermeiden Sie Weitschweifigkeit, söz uzunluğundan uzak durunuz. Vermeiden Sie assoziatives Reden. Ähm, assoziatives Reden heißt, das Sagen, was einem gerade in den Sinn kommt. Ähm, ilişkisel e, konuşmalardan uzak durunuz. İlişkisel konuşmalar demek, kişinin aklına ne geldiyse onu söylemesidir. Halten Sie ein konkretes Ziel der Rede vor Augen. Tam olarak hedef olan, görülüp dokunulabilen hedefinize, e, hedefinizi göz önünde bulundurarak konuşunuz. Beurteilen Sie die Überzeugungskraft Ihrer Aussagen aus Sicht der Zuhörenden. İnandırıcılığınızı dinleyicilerin gözünde, onların bakış açısıyla yargılayınız ve ona göre konuşunuz. Stimulansmittel, uyarıcılar. Seien Sie selbst engagiert und überzeugt. Kendiniz kararlı ve ikna olmuş olunuz. Seien, äh, setzen Sie die Körpersprache ein. Vücut dilinizi kullanınız. Setzen Sie Ihre Stimme richtig ein. Sesinizi düzgün kullanınız. Verwenden Sie anschauliche Beispiele und Vergleiche. Canlı ve e, karşılaştırılmalı mis, misaller kullanınız. Sprechen Sie die Sinne der Zuhörenden an. İnsanların fikirlerine göre, akıllarından geçene göre konuşunuz. Sprechen Sie anschaulich konkret anstatt theoretisch abstrakt. Kişilerin görüp dokunabileceği şekilde, canlı bir şekilde anlatınız. Onun yerine soyut, dokunulmayan, görülmeyen teori, yani böyle sadece yapma, yapmacık, yapılarak anlatımlardan kaçınınız.
Erkennbare Struktur und Zielrichtung, tanınabilir yapı ve hedef yönü. Denken Sie an eine klare Zielorientierung. Ee, tam olarak e, karşısı görülebilir, berrak, klar, berrak demek arkadaşlar. Ee, berrak görülebilir hedef yönelimini düşününüz ve hedefinize göre e, tam yöneliniz. Achten Sie auf einen transparenten Aufbau Ihrer Rede. Konuşmanızın şeffaf yapıda olduğuna dikkat ediniz. Achten Sie auf eine erkennbare Gliederung. Tanınabilir yapıda olduğuna dikkat ediniz. Verständlichkeit, anlaşılırlık. Verwenden Sie kurze Sätze, kısa cümleler kullanınız. Vermeiden Sie Fremdwörter, yabancı cümlelerden uzak durunuz. Sprechen Sie die Sprache der Zuhörenden. Dinleyenlerin dilinde kullanın, konuşunuz. Dili. Sprechen Sie frei. E, rahat olunuz, rahat konuşunuz. Lesen Sie nicht von vorbereiteten Texten ab. Hazırlanmış cümleleri okumayınız. Evet arkadaşlar, üçüncü konumuz da bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir başka videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Üye olmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Teşekkür ederim desteklerinizden dolayı.